Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Çok yükseğe gidiyorsun sen, bu tarafa. Bu tarafa, oraya değil. Gel, çıkamayız, çok yüksek. Çok yüksek bu tarafa. Bu tarafa, evet. Gel bakalım, kelebekler var mı? Kelebekler var mı? Yavaş.
Gidiyor.
Yavaş.
Gidiyor yemek.
Nereye gidiyor kelebek? Ne? Söyle.
Yapayım mı?
Dur yavaş, yakalayacağım şimdi.
Bir,
Bir saklambaç oynayacağız.
altı, yedi, dört, beş, altı.
Tamam oldu.
Nerede acaba?
Nerede acaba? Nerede? Buradaymış. Söbe, ben söbeledim ya. Ben söbeledim. Hadi gel. Çiçeklere bak, ne güzel değil mi yerlerde?
Bak şuraya bakıyorum.
Basma çiçekleri aşkım, yazık ya. Ama sen basmıyordun ya, seviyordun çiçekleri. Çiçeklere basmayacağız. Yavaş.
Kaçıyor.
Bu tarafa gel, bu tarafa. Bu tarafa koş gel. Gel bu tarafa gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hep koşturtuyorsun sen beni ya. Hep koşturtuyorsun sen beni. Bir yakalarsam şimdi seni. Şimdi seni bir yakalarsam gıdıklayacağım. Bir yakalarsam. Ay kelebek uçuyor. Kelebek uçuyor. Yavaş yavaş. Yakaladım. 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 <laughs> Yakaladım şimdi. Şimdi yakaladım, dur. Yakaladım. Geldim geldim geldim. Yakalayacağım şimdi. Şimdi yakalayacağım seni. Şimdi yakalayacağım. Şimdi yakalayacağım.